Doğan Hobi Dünyası, Yahya Karagöz, Fırat Tüfekçi, Cabir Bayramlı, Furkan Bingöl. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazdım yeterlidir. Geçelim. Arkadaşlar yavaş yavaş geldik. Yeni güvercinler aldık. Şu an kutunun içindeler. Emir bir dön bakalım. Seni ve kutuyu görsünler. Hey maşallah sana, hey maşallah. Evde detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Kuşlar filo güvercini. Bu sefer de maalesef ki sepete eş bulamadık. Bir tane bulduk aslında arkadaşlar. Şeydi. Siz söyleyin, hastaydı. Keyifsizdi. Beyaz bir tane dişi. Alacağım dedim, baktım. Baya bir keyifsizdi kuş. Düzeltir miydim? Düzeltebilirdim ama ölme ihtimali de yüksekti. Bu yüzden vebalini almak istemedim. Yoksa her pazara gittiğimde de sepet kuyruk için aslında gidiyorum. Ve orada hasta kuş varsa alıp iyileştirmek için. Ama bugün çok güzel bir şey oldu gerçekten. Ben oradan bir hani Kıcniko'yu aldık, iyileştirdik ya. Bizim takipçilerden baktım, o adamın etrafına doluşmuşlar. Hasta kuşları alıp iyileştirmenin peşindeler. İşte benim takipçilerim bunlar. İşte benim takipçilerim böyleler. Böyle merhametliler. Allah onlardan razı olsun. Aldık hani 4-5 tane, onun videosu gelecek zaten. 4-5 tane kuş oradan aldık. Takipçilerim aldı, her biri götürdü. Evine iyileştirecekler Allah'ın izniyle. Canlar, ciğerler. Evde görüşelim arkadaşlar. Evde detaylı bir şekilde kuşları sizlere göstereceğim.
Kuşçu İsmail Hacıoğlu'nu tanıyor musun?
Kim?
İsmail Hacıoğlu.
Yok.
İslam Hacıoğlu. Kuşçu.
İslam Hacıoğlu?
He.
Yani ismini duymuşum aslında.
Kuş istiyorsan bizim var. Senin şansın şey var bir de.
Nerede bunlar, YouTube'da mı?
Yok be abi, burada oturuyoruz abim dedim ya.
He he. Olabilir, doğrusu.
Çağlayan'da oturuyor.
He, sen besliyor mu?
Ha?
Besliyor mu kuş?
Yok, ben köpek besliyorum, kanarya besliyorum.
O da güzel.
Bunlar Mardin, Sabuni.
Hele şu aslanı bir ufaktan böyle bir önde göreyim ya. Şöyle bir çekeyim.
Ya sen de çekin.
<laughs>
Korkma oğlum, niye yapıyorsun sen? Şey yapıyorsun ya, elinde kutu var ya.
Aslan parçası. Maşallah maşallah.
Bak bak, seni tanımaya bakıyor ya.
Hmm.
Bir şey yok oğlum, yabancı değil o, yabancı.
Çok yakışıklısın lan. Niye böyle artistlik yapıyorsun oğlum?
Evet. Otur bak.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Otur.
Aferin sana lan, sen komut da mı dinliyorsun?
Yat. Yat.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Yat. Ha.
<laughs> <laughs> Aslan ya, harbiden aslan. Aslan yavrusu gibi maşallah.
Gel yanıma.
Hadi gidelim abi. Eline koluna sağlık.
Oğlum mu?
Tamamdır abi. Evet arkadaşlar, kümesteyiz. Emir burada. Birazdan yeni getirmiş olduğumuz kuşu sizlerle tanıştıracağım. Biliyorum hepiniz sabırsızlanıyorsunuz ama ilk önce bizim eşekleri çekeyim dedim. Ondan sonra yeni aramıza katılan kuşu sizlerle buluşturacağım. Evet, postamız artık tamamen alıştı arkadaşlar. Tek başına turlayıp duruyor, geziyor. Gayet de iyi, yüksek uçan bir kuş. Yani birkaç gün sonra yavaştan yavaştan aynalıyı da, kara aynalıyı da yanına vereceğim. Birkaç gün sonra o da onunla buluşacak. Şunların kanatlarının gelmesini bekliyorum. Şu Mlimans. Onun kanadının gelmesini bekliyorum. O Utku'dan aldığımızın kanadının gelmesini bekliyorum. Çakmaklı nerede Emir?
Ne?
Posta. Çakmaklı posta. He?
Maktu postamı.
He. Benim yakalamış olduğum çakmaklı posta nerede Emir?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
İçeri yerin önüne bak.
Evet, içeride unutmuşuz arkadaşlar. Onu da bıraktım. Bu arada
Amca sen bu arada yanlış söyledin.
içeriği de yavaş yavaş temizledim. Neyi yanlış söyledim?
Utkuların kuşu kanadı bantlı ki.
Biliyorum. O Utku'ların kuşunu demedim ki. Onu da dedim yavaş yavaş dedim kanadını açacağım.
Yok sen dedin ki kanadını gelmesini bekliyorum dedin.
Öyle mi dedim?
Öyle dedin.
Allah Allah, bilmiyorum.
Kanadının gelmesini bekliyorum.
Demek ki dalgınlığıma geldi Emir, yapacak bir şey yok. Şimdi burada bir banyo suyu yaptık arkadaşlar. Kuşlarımız bir kendilerini biraz yıkasınlar. İçine de elma sirkesini attım. Bugün banyo günüydü. Pazar günüydü. Bugün pazar günü bu arada arkadaşlar. Yani bugün, yani pazar günü çekmişim ben bu videoyu ama pazartesi düşecek, sizlerle buluşacak. Kuşlarımız şuraya annem biraz pilav atmış. Hepsi buraya çullandı. O pilavı yediler. Bakın. Kisökler. <laughs> Ha, çıkamıyor. Miski çıkamıyor. Miski. Aa, sabunu da girmiş. Oo. Miski çıkamıyor. Ha. Su biraz derin ya arkadaşlar. Giren çıkamıyor ama güzel bir banyo yapacaklar. Oh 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 oh, mis gibi. Bak bak geldiler, bak geldiler, bak geldiler.
Amca burada kim eksik?
Kim eksik abi?
Kim eksik?
Kim eksik olabilir abi? Şöyle bakıyorum da şimdi göstereceğim ben sana kimin eksik olduğunu. Mucize nerede?
Mucizeyi bıraktım. Mucize verdim.
Nerede Mucize abi?
Bak görüyor musun? Suya girdi.
Heh, orada suya mı girdi? Kim eksik abi? Şöyle bir çekersek müsevetler eksik.
Ya müsebetleri ben bırakmadım zaten.
Kim eksik abi?
Tamam.
Aa orada bak Herkül orada. Kim eksik?
Ya Herkül değil.
Kim eksik lan Kisok?
Şu an fark etmedin mi?
Şu an kuşları hepsini bir arada görmediğimden dolayı fark etmemiş olabilirim. Her şey nerede? Ayogi.
Aa bak orada.
He oradaymış. Kim eksik abi? Kralın kardeşi burada.
Başka bir şey demiyorum. Kışniko.
Kıjniko yok. Kıjniko, Kıjniko, Kıjniko. Ağzına tükürdüğümün Kıjniki. Ağzına tükürdüğümün Kıjniki yokmuş. Gelsin hemen suyun içine koyun onu boğun, onu boğun. Onu suyun içinde boğun, yüzsün. Yüzsün, bol kepçeden yüzsün suda. Gençler, herkes girsin suyuna. Bana bak.
Kışniko'nun yanında bir de kim eksik?
Kim? Evet, kar yağdı var. Kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı nerede?
Var ya çıkarttım.
Kar yağdığını da getir. O da gelsin. Gençler, herkes gitsin. Herkes gitsin bir banyosunu yapsın.
Kendi.
Hadi. Hadi geç oldu hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hırpolar. Hadi. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Gidin güzel paklanın. Kıjnik. Kıjnik. Hoş gelmişsin. Başım gözüne. İyisin iki gözümün çiçeği. Ha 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 ha. Vallahi çıkar delale ya. Çıkar delale. Guye guye koyu kop koyuyor oluyor. <laughs> Gel gel gel. Kıjno. Kıjno gel.
Bak Feryatı geldi.
Kıjniko. Nerede Karyat? Aa geliyor geliyor geliyor. Şampiyon geliyor. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Geliyoruz. Vay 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 vay. Ona kanat vereceğim yavaştan yavaştan arkadaşlar, Allah izin verirse. Şu an kanatları makaslıdır. Emir dedim ki kuşlar bir banyolarını yapsın oğlum. Öyle öyle yemle. Bir güzel temizlesinler bir kendilerini, bir rahatlasınlar.
Demen nerede?
Bir toparlansınlar. Biraz kirlenmişler anladın. Ondan sonra yemeklerini yerlerdi. Sabunu görüyor musun bak. Keyif yapıyor ha. Suyu görüyor musun? Bak su su su. Suyu baksanıza arkadaşlar. Bembeyaz oldu. Oh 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 oh. Vallahi siz ikiniz var ya. Oh. Sabunu 10 numara yıkandı yemin ederim.
Sabuni artık uçamazsın.
He, bak arka tepe senin Musul da bana hediye etmiş olduğun Musul da 10 numara yıkandı. Araplarım da bak geliyor. Bak çakmaklı da girecek ha. Kaçak çakmaklı da girecek. Kanatları geldi mi acaba? Filolara benziyor bu çakmaklı lan. Şuraya baksana. Çok değişik bir kuş ha.
Filoyla posta.
Bu tarz bir posta buldum, gördüm, buldum diyorum. Şeyde internette gördüm arkadaşlar. Yani çok değerli bir kuşmuş aslında bu kuşa. Ben sana söyleyeyim. Aynısı. Tıpatıp aynısı bak. Aynı böyle aynalı. Yani sazlı. Gel kar yağdı. Geç bakalım. Geç bakalım. Geçin bakalım. Geçin bakalım aslan parçaları. Kim yıkanmadı? Niye gittin kızım? Niye gittin? He kisok.
Evet arkadaşlar, ufaktan ufaktan yeni almış olduğumuz kuşu bir sizlere göstereyim. Çünkü videomuz artık yavaştan yavaştan bitmek üzere. Kıjniko da yemeğini yiyor. Ağzına tükürdüğümün eşeği, babaya hiç selam yok. Babaya bana bak bana. Bana bak bana gel. Babaya kavga edeceksin ha. Bana bak bana. He?
Klinik.
Babayla kavga mı edeceksin ha? Kavga mı edeceksin ha? Çok mu acıktın? Eşek. He? Baba baba. <laughs> Ödemeyecek haberi ya. Seni var ya. Sen bu kafanı yerim ha. Eşek herif. Hadi Emir. Kuşlarımızı bir getir. Kuşlarımızı bir getir. Bir şampiyonlar bir gelsin. Şampiyonlar bir gelsin Emir. Şampiyonlar, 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 şampiyonlar geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Kes lan sesini.
Ben.
Tabii ki de sen. <laughs>
O zaman gel kapıyı tut bakalım.
Geliyorum, geliyorum şimdi. Şöyle bir yemleme yapayım, kuşlar geçsin şuraya. Aha, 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 horoz geldi. Horoz girdi aralarına. Yemin ederim var ya kötü yapacak onları. Horoz girdi.
Tamam.
Geliyor, geliyor. Avali geliyor. Görmüşüz. Görmüşüz.
Kapat o zaman.
Görmüşüz. <laughs> Niye kapatayım? <laughs> Kes lan sesini. Bir göster bakalım böyle ilk önce. Ondan sonra bir yere bak, fazla elinde hırpalama Emir kuşları. Evet, Şampiyonlar Ligi gerçekten arkadaşlar.
Sarı kalemliler.
Gerçekten sarı kalemliler. Emir bir yere bırakır mısın kalemlerimizi? Bismillah.
O dişisi de bu arada.
Bismillah. Evet, o dişi arkadaşlar. Bu da erkek. Geçin bakalım bir sizleri köşede kıstırayım. Evet arkadaşlar. Bunlar da benim sarı kalemlilerim. Ey maşallah. Maşallah demeyi unutmayalım. Bu dişi. Bu da erkek. Kuşlar şu an tüydedir. Tüyden sonra kendilerini toparlarlar. 10 numara olurlar Allah'ın izniyle. Coşkun. Coşkun aklını başına al ha. Eşek sıpası. Gençler beni ıslatmayın o. Evet. Kuşlar hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle sizlere göstereyim. Gel bakalım sen de onun yanına. İkinizi bir anda bir çekeyim. Geç bakalım yanına sen. Ey maşallah size aslan parçalar. Ey maşallah size aslan parçalar. Allah nazardan saklasın. Bol bol yavru alma ümidiyle inşallah.
Kuşlarımız güzel. Allah'ın izniyle güzel yavrular alacağız. Allah nasip kısmet ederse inşallah. Arkadaşlar kuşlarımızı gördünüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz kuşlardan anlayanlar bize yorumlarını aşağıda belirtsinler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Coşkuyu görüyor musunuz? Coşkuyu, ayrıntıyı görüyor musunuz? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.